Psikoenerji üzerine çalışan Cana Falay ile hazırladığımız bu altı bölümlük video serisinde onun önemli çalışma alanlarından olan karakteroloji üzerine konuşuyoruz. Bu video serisi kendinizle ilgili birçok şeyi keşfetmenizi sağlayacak. Canacığım e, merhaba. Bugün seninle bu video serimizde karakterolojiyi konuştuğumuz, karakteroloji ve tiplerini konuştuğumuz video serisinde e, Masochistic e, karakter, kurban çocuk diyoruz biz buna.
Merhaba. Aynen kurban. Evet.
E, bu e, karakter tipini konuşacağız ve özelliklerini. Şimdi gelenekselleştiği üzere ben sana e, bu karakter tipinin e, zaman aralığı de, nedir, e, neler başına geliyor da çocuğun böyle kurban hissediyor kendini, kurban edilmiş hissediyor.
Hmm, Şimdi şöyle, bu iki buçukla dört yaş arası aslında daha çok eee, gelişen bir defans mekanizması.
Hı hı.
Eee, bunun en büyük, en belirgin özelliklerinden biri, şimdi iki buçuk yaş dediğin zaman bir bebek veya bir çocuk için aslında yavaş yavaş kendi daha özgürleşmeye, daha ayrıştırmaya başladığı bir yaş. Ama aslında çok kontrolcü ailelerin buna çok izin vermedikleri bir yaş.
Hı.
Yani nasıl? Yemek yemesi lazım. Doktor demiş ki evet yiyecek yani bu bunu ve çocuğun orada bir sınırı var.
Ağzı tıkılıyor.
Çocuk yemek yemek istemiyor aslında.
Evet.
Çocuk tok. Ama eğer annenin istediğini yaparsa iyi bir evlat olacağını fark ediyor ve anneyi mutlu olacağı edeceğini fark ediyor. Ama kendi sınırı da var. Yemek yemek istemiyor ama o zaman ne yapıyor? Benim diyor attachment, yani bağımlı olma halim daha önemli ailemin. O yüzden kendi istediğimden feragat ederim diyor ve o lokmayı yiyor.
Hı hı. Yine bağlı olma belası özgün olmayı yiyor.
Her zamanki gibi yiyor ve bu çocuk o yüzden kendi sınırlarını, yani o yaşa uygun ne sınır varsa onlara aile izin vermediği için, yani çocuk kendine ait bir öz sınır çizemediği için, eee, çocuk sürekli ailesinin istediğini yapıyor ki sevilsin.
<laughs> Yiyor.
Aynı şekilde mesela tuvalet eğitiminde otur yapana kadar ya yok.
Hı hı.
Bu insanlar iki iki buçuk saat oturuyorlar gene de yok. Ve büyüdüklerinde mesela kabız olma eğiliminde oturuyorlar.
Hı hı.
Çünkü onun vücudunun bir zamanı var ve bu zamanı annenin zamanı değil yani. Annenin belirlediği bir zaman değil.
Değil.
O yüzden çocuğu sen hem ayrışmasına izin vermiyorsun anne olarak. Kendi bir birey olsun, sınırlarını tanısın. Hem de çocuğun kendi sınırlarına uygun yesin, yemesin, tuvalete gitsin, gitmesin, onu giysin, bunu çıkarsın, şimdi onu yesin, şimdi orada aktiviteyi yapsın. Yani çocuğun bir ben oluşturmasına full mani oluyorsun. Çünkü aklındakini dikte etmeye başlıyorsun çocuğa ne iyi geldiğini düşünüyorsan.
Hı. Evet, yani tabii ki sonuçta anne baba da bunu belki iyi düşünceler, yani belki demeyeyim iyi düşüncelerle yapıyor.
Tabii ki de hiçbir anne kötü bir düşünceyle yapmıyor.
Hani benim çocuğum iyi olsun, benim çocuğum beslenebilsin, aç kalmasın. Bir de şöyle dış etkenler de var. Şimdi e, gittikçe Değişen bir, hani, pedagojik bir bakış da var. Diyorlar ki, "A, çocuğu zorla beslemeyin." Ama bizim mesela çocukluğumuzda bu böyle değildi. O çocuk şunu yemeli ve şu kadar yemeli.
Tabii.
Eee, hâlbuki şimdi daha bir, eee, annelere mesela bırakması öğütleniyor ama bu sefer de anneanneler, babaanneler devreye girip, "A, sen bu çocuğu az yediriyorsun, o tabaktaki bitmemiş ama."
Evet.
diyebiliyorlar. Hâlbuki, eee, şeyler, niyetler çok iyi ama, eee, sonuçta çıkan sonuç, eee, maalesef kötü yola.
Niyetleri iyi. Maalesef. Hayır demeyi bilmeyen bir çocuk yaratmış oluyorsun.
Ha, nasıl, eee, çocukta bunun etkilerini nasıl görüyoruz?
Bir kere çocuk inanılmaz derecede pasif agresif oluyor. Yani şöyle, o aslında içinden o lokmayı yemek istemiyor. Yani o siniri var.
Hı hı.
Ama anne de mutlu. Yani anneyi de görüyor. En sevdiği varlık anne baba, ona yedirmeye istiyor. Böylece annenin babanın mutluluğu için kendini kurban ettiği için bu çocuğun adı zaten kurban çocuk.
Evet.
Her şeyin başında. Ve o yüzden sevgi uğruna kendini feda ettiği için hayatının her alanında sindirdiği bir öfkesi oluyor. Ve aslında o öfkeyi de açığa, açığa çıkaracak bir şey yok. Çünkü sinirlense, şimdi sen bana zorla yemek yediriyorsun. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, sinirlenirim, eline vururum, bir sinir gösterirsin değil mi? Bu çocuk sinirini de bastırıyor. Anne istemiyorum, anne istemiyorum ama anne çocuğum bak bu son lokmanı. İyi peki.
Hı hı.
Hani omuzlar böyle, bu insanların mesela karakterleri, pardon vücut tipleri böyle, böyle balon gibi şişirmişsin, şişirmişsin, buraları şiş ama altları hani merkezinde altları çok şişmeyen.
Hıı.
Çünkü içindeki siniri hapsettiği için bu çocuğun bir tarafı büyüyecek, yani bu tarafı büyüyecek çünkü hapsediyor.
Hep göğse
Onun için sinirini, istemediği şeyi ifade etmesi o kadar zor ki yani. Edemediği şey vücutta bir iz düşümü buluyor o da her zamanki gibi.
Birikiyor. Peki bu karakter tipinin, eee, iyi yönlerinden biraz da bahsedelim, değil mi? Hani
Ee, bir iş ver, arkanı dön. Hani öyle insanlar.
<chuckles>
Hani arkana bakma dersin ya, şuna bir iş ver.
Hı hı.
Onlar bunlardan oluyor.
Onlar ne yapıp edip, eee, bütün kaynaklarını bir araya getirip o işi
Kendini bitirir ama o işi, yani kendini bitirir o işi bitirmiyor. Yani ilk o işi bitirmek için kendini mahveder. O insanlara da bu kadar rahat güvenebiliyorsun işte.
Mahveder. Anladım, yani, bö böyle bir güvenebildiğin insan tipi o.
Evet, yani özgür hissetmiyor bu çocuklar hiçbir zaman.
Bazen ailelerde çok daha uzun sürebiliyor. Yani sadece bu ilk dönemde değil de daha sonrasında da, işte, çocuğunun, işte, hangi okula gidip hangi aktiviteyi yapacağından, işte, "Şu arkadaşımda kalabilir miyim? Hayır.
Her şey ya.
Neden sürekli bir hayır?"
Yaşlar büyüyor ama hep bir sorgu, yani kendini tekil olarak e, yetkin kılamıyorsun yani. Yetkin hissetmiyorsun. O yüzden bunlar için çok önemli. Yani bana geldiklerinde veya biz çalışmaya başladığımız zaman da diyoruz ki yani hayır diyebilirsin.
Hı hı.
Mesela şu an düzgün, mesela en başta başlıyorum şey diye soruyorum. Nasıl bu oturma iyi geliyor mu sana?
Hı hı.
Yan mı döneyim? Hani nasıl hissediyorsun?
Hı hı.
Bir anda o insanı yetkin kılmaya başlıyorsun. Aa, buna da hakkım var.
Hımm.
Bunu da söyleyebilirim.
Evet. Mesela onun duruşunun bana göre, iii, ters olduğunu söyleye Evet.
Evet, çok yakındasın, uzak dur De demesi yani, ama sen ona öyle bir güvenli alan açtırıp o içinde bugüne kadar sindirdiği, yemek istemediklerini yediği için, tuvaleti olmadığı zaman oturduğu anlar için, yani bu kendini zorladığı her şey için bir sinir var. Sen onları güvenli bir ortamda karşındakine alan tutup açıklayabildiğin zaman bu sefer vücut kendi normal işleyişinde işleyebildiği için zaten direkt bir şifalanma süreci başlıyor.
Peki, e, bu karakter tipiyle ilgili hani yetişkinlikleri, yetişkin oldukları dönemde özellikle ikili ilişkilerinde yaşadıkları, e, bir handikap ne oluyor? Böyle bir belirgin bir şeyden bahsedebilir miyiz?
Yani şöyle, tabii ki de mesela çok yoğun hayatı olan bir Masochistic type, yani onu yapması lazım, babasının kurduğu işe bakması lazım, o olması lazım, bu olması lazım.
Hı hı.
Çok büyük bir sorumluluk hissediyor ve bu sorumluluğu yapmak için ne yapıyor? Yani aslında boş bir zamanı kalmıyor. Yani deprive ediyor kendini, yani çok yoruluyor ve boş bir zaman bırakmayınca e bu sefer diyor ki karısı, yani gel otur iki dakika laf edelim ya, şunu da Çağla yapsın, biz hani bu hafta sonu geçirecektik. Hayır, hayat bana bunları verdi, ben bunları yapıyorum. Yoksunluğumla da seni de deprive ediyorum. Yani kend, kend, evet kendi de kendimden yoksun bırakan hayattan öcümü alıyorum yani.
Seni de kendimden yoksun bırakıyorum.
Mesela anladın mı? Çok karşındakinden alıyorsun aslında ama onu da kendi istediğin için değil, iyi yani iyi insan olabilmek için yapıyorsun.
Hayattan ama aslında karşındakinden alıyorsun. Hmm.
İşte patron sana çok güveniyor ya, o yüzden o zamanını ona adamayı seçiyorsun. O yüzden karınla bilmem nereye gidemiyorsun ya da kocanla.
O zaman ka- kurban olduğun için karşındakini de sen kurban ediyorsun.
Aynen öyle. Ve bir şekilde hayattan hırsını o şekilde alıyorsun.
Alıyorsun. Peki çok teşekkürler Canancığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, karakteroloji e, e, serimizin bir sonraki bölümünde konuşacağımız karakter tipi hangisi?
Rigid, katılaşmış, kemikleşmiş, özden yoksun.
Anladım. Bunu konuşacağız. Peki çok teşekkürler.
Aynen. Ben teşekkür ederim.